bir fırtına tuttu bizi. O bizim kavuşmalarımıza yani mahşere kaldı. Uşanacağım senden Tahir. Gamze senin tanıdığın bir avukat vardır herhalde. Bir tane var. O boşarı zaman de. Ne? Bu hayat ben istemedim, o beni buldu. Ben Gamze'yi seviyorum, hem de deli gibi seviyorum. Deli olduğun muhakkak. Siz de maşallah ah. erkekleri şutlamışsınız evden, kurmuşsunuz Kadınlar Cumhuriyeti'ni güzel. Canı yanmış bir kadının neler yapabileceğini tahmin bile edemezsin. Şu halime bak baba! Şok etti bu kadın beni! Bu insanlara daha fazla zarar vermeden defol git! Gidemem diyorum. Neden, neden? Kızım için kalmam lazım. Nilüfer Tahir'in kal Tahir'in. Ömer yeni bölümüyle pazartesi Star'da.